Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Umarım herkes iyidir sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kareköklü ifadelerde çarpma bölmeyi işleyeceğiz. Bakalım kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerimiz nasıl yapılıyormuş sevgili öğrencilerim. Evet, kareköklü ifadelerde arkadaşlar çarpmadan başlayalım ilk olarak, sonra da bölmeye geçelim. Arkadaşlar çok basit, yani hiç ön yargı falan yapmanıza gerek yok. Kareköklü ifadelerde çarpma yaparken şunu yapıyorsunuz. Kök dışındaki sayılarla, yani A ve B, kök dışındaki sayılarla kendilerini çarpıyorsunuz. Kök içindeki sayılarla da kendi aralarında çarpıyorsunuz. Yani şöyle diyebiliriz çocuklar. Kök dışını çarp, kök dışına yaz. Kök içini çarp, kök içine yaz. Yani elmalarla elmalar, armutlarla armutlar, öyle düşünün. Bu kadar kolay bir konu. Kök dışındaki bir sayıyla kök içindeki bir sayı asla çarpılmaz arkadaşlar. Şimdi ilk şu örnekten başlamak istiyorum ben. Şimdi kök dışında ne var? 3 ve 5 var. 3 kere 5 15. Kök dışını çarp, kök dışına yaz. Sonra kökünü çiz. 2 kere 7 14 arkadaşlar. Kök içine yaz. Cevap 15 kök 14. Yani bu kadar kolay bir konu. Arkadaşlar şimdi kök dışında hiçbir sayı yoksa aslında 1 olduğunu zaten biliyorsunuz. 1 kere 1 1 yazmasanız da olur. 1 karekök 2 kere 2 4. Arkadaşlar şimdi şurada bir şey dikkatimizi çekiyor. Buradaki köklü ifade eğer kökten çıkabiliyorsa bunu da çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Kök 4 kaç diye çıkar? 2 diye çıkıyor. Evet. Kök 15 ile kök 15'i çarptım. Bakın kök dışlarında 1 var. Yazmanıza gerek yok. Kök içleri kendi arasında çarpılabilir. Kök 15 ile kök 15 225 olur arkadaşlar. 225 de kaç diye kökten çıkar? 15 diye kökten çıkar. Yani bulduğunuz köklü ifade kökten çıkma durumu varsa bunu da mutlaka çıkarın çocuklar. Çarpma işlemi kolay. Burada bir bilgi vereyim. Çocuklar dikkat ettiniz mi? Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. Normal 2 geldi. Yani köksüz. Kök 15 ile kök 15'i çarptık. Burada da köksüz 15 geldi. O zaman şöyle diyebiliriz. İki tane aynı köklü sayıyı çarparsak bunların köksüz halini elde ederiz. Bakın iki tane aynı köklü sayıyı çarparsak bunların arkadaşlar köksüz halini elde ederiz. Niye böyle oluyor? Mesela kök 7 ile kök 7'yi çarptığımda kök 49 oluyor çocuklar. Kök 49 kaç diye çıkıyor? 7 diye çıkıyor. O nedenle bunu direkt bu şekilde yazabiliriz.
Kök içleri kendi arasında çarpılıyor. 6 kere 24 çocuklar 144 ve kök koymayı unutmayın. 144 kaç diye çıkıyordu? 12 diye kökten çıkıyordu sevgili arkadaşlar. Bir de şunu unutmayalım. Köklü ifadelerin içinde çarpma varsa, toplama varsa nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi toplama varsa şunu yapmayın. 9 3 diye çıkar, 16 da 4 diye çıkar. Hocam 3 artı 4 7 demeyin. Arkadaşlar toplama çıkarma varsa önce kökün içi yapılıyordu. Bunu da toplama çıkarma videomuzda izleyebilirsiniz. Yani önce kökün içi yapılır. 25, 25'i sonra kökten çıkarırsınız. 5 olur arkadaşlar. Ama çarpma işlemi varsa kökün içinde bunları direkt kökten çıkarabiliyorsunuz. Yani 3, bu da 4 diye çıkar. Arada da çarpma var. 3 kere 4 12 diyebiliyorsunuz çocuklar. Toplamada ama diyemiyorsunuz. Önce toplamayı yapmanız gerekiyor. Fark bu sevgili arkadaşlar. Kök içlerini çarp, kök içine yaz. Kök dışını çarp, kök dışına yaz. Evet. Şimdi burada arkadaşlar dağılma özelliği var. Bakın dağılma özelliği varsa da ne yapıyoruz? Şu şekilde içeriye dağıtabiliyoruz. 4 kök 30'la 4 kök 30'la çarpıyorum 2 kök 5'i. Artı yine 4 kök 30'la arkadaşlar dağılma özelliği de çok önemli. 3 kök 2'yi çarpıyorum. Şimdi bakalım. 4 kere 2 kök dışları 8. Kök koymayın buna. 30 kere 5 buralar köklü 150. Artı arkadaşlar 4 kere 3 12. 30 çarpı 2 60. Şimdi ne demiştim ben size? Kökün içi büyük kalabilir demiştim. Kökün içi büyük kaldığında da kökten ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Evet, 150 kaç diye kökten çıkar? Şöyle düşünelim. 150'yi çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 5 karekök 2 kere 3 6. Önünde de daha önce 8 çıkmıştı arkadaşlar. O zaman ne olur? 40 karekök 6 olur. Ya da burada da bırakabilirsiniz çocuklar. Çünkü bunlar kökten tam çıkmıyor zaten. Ve toplama işlemi ne yapılmaz? Kök içleri aynı değilse yapılmaz. Arkadaşlar yine burada bakın burada da ikili dağılma yapmanız lazım. Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu çarpmanız lazım. Yani şuraya yazalım. 3 kök 5 ile ilk olarak kimi çarptım? Kök 5'i. 3 kök 5 ile eksi oluyor arkadaşlar. 3 kök 5 ile 4'ü çarptım. Sonra artı kök 2 ile kök 5'i çarptım.
Kök 2 ile 4'ü çarptım arkadaşlar. Bu şekilde yine kökler içinde kendi arasına çarpılarak yazılabilir. Arkadaşlar burada demek istediğim şey şu. Bir tane sayı iki tane sayıya dağıldıysa ikisiyle de çarpın. Ama ikili sayı ikili sayıya dağıldıysa birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Yani şunu her ikisiyle çarpacağız. Bunu da her ikisiyle çarpacağız arkadaşlar. Bu konuya dikkat edelim. Biraz burada dağılma özelliğini ön plana alan bir soru gelmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Tüm şeklin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şimdi burada şurada kök 48, kök 45 gibi sayılar var. Bu sayıları önce biz ne yapmamız lazım? Kökten çıkarmamız lazım. Biliyorsunuz sayılar nasıl kökten çıkarılıyordu? 48'i çarpanlarına ayırıyordunuz ya da 16 kere 3 diye düşünüyordunuz. Bu 4 kök 3'tür çocuklar. Bu 9 kere 5'ten 3 kök 5'tir. Bu 3 kök 3'tür deriz. Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Bunu ben şöyle parçalara ayırsam. Mesela şöyle. Çünkü tüm şeklin alanını istiyor ya bizden. Evet. Bir tane küçük. 1, 2, 3, 4 bölgeye ayırdım. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Nasıl devam edebiliriz burada? Şu şekilde bakabiliriz. 4 kök 3 ile 3 kök 5 buranın alanını vermez mi? O zaman çarpalım. 4 kök 3 ile 3 kök 5'i çarpalım. Nedir? 4 kere 3 12'dir. 3 kere 5 15'tir. 12 karekök 15 buranın alanı oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şuraya gelelim. Şurası çocuklar, şurası 3 kök 5. Yani şurası 3 kök 5. Şurası da kök 5. Dikkat ederseniz şurası 1 kök 5 yani. Biliyorsunuz önünde hiçbir sayı yoksa 1 vardır. O zaman 3 kök 5 ile 1 kök 5'i topladım. 4 kök 5. O zaman şuraya ne kaldı arkadaşlar? 6 kök 5 olması için 2 kök 5 kaldı. Yani şurası 2 kök 5. O zaman şöyle gidersek. Şura 4 kök 3'tü. İndirin buraya. 4 kök 3. 4 kök 3. 3 kök 3 daha ne yaptı? Arkadaşlar 7 kök 3 yaptı. Şu an şurayı hesaplıyorum. Şurası da 2 kök 5. O zaman bunun alanını hesaplayalım. Yukarıdaki birinci alan şu gelmişti. Şuranın alanı. 7 kere 2 14. 3 kere 5 15. 14 kök 15. Bu da ikinci alanımız oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geçelim buraya.
Çocuklar şunun tamamı 9 kök 3 değil mi? 9 kök 3. O zaman hiç şu bölgeye gerek yokmuş aslında. 9 kök 3'ü kök 5 ile çarparsak, yine burada da uzun bir dikdörtgen var. 9 kök 3'ü kök 5 ile çarparsak 1 kök 5 ile 9 kere 1 9, 3 kere 5 15. Yani 3. alanımızda arkadaşlar 9 karekök 15 geldi. Evet, gerisi ne kaldı? Toplama arkadaşlar. Biliyorsunuz kök içleri aynıysa toplanabilir. Dışındakiler toplanabilir. 12, 14 daha 26, 9 daha arkadaşlar 35 karekök, ortak kök 15. Cevabımız 35 karekök 15 oluyor sevgili öğrencilerim. Çarpma için biraz işlem gerektiren sorulardan biri. Evet, çarpma işleminde böyle sorular da çok gelir. 3 kök 80 sayısı, 3 karekök 80 sayısı hangi kareköklüyle çarpılırsa sonuç doğal sayı arkadaşlar. Çarpıldığında doğal sayı olmasını istiyorsa kökten kurtulsun demek istiyor. Yani kökten tam olarak çıksın demek istiyor. Bunu unutmayın. O zaman biz kök 80'i bir kökten çıkaralım. Arkadaşlar kök 80 16 kere 5 değil midir? Peki 16 kaç diye çıkar? 4 diye çıkar. 5 çıkmaz. Kök 80'in değeri 4 karekök 5'tir. Arkadaşlar şimdi hiç 3 falan önemli değil ama isterseniz yazın. Daha önceden de 3 çıkmıştı. 3 kere 4 biliyorsunuz köksüzler köksüzlerle çarpılır, köklüler köklülerle demiştik. Ortak kök 5. Arkadaşlar 12 kök 5'i doğal sayı yapmanız gerekiyorsa sizin kök 5'ten kurtulmanız lazım. Yani kökten çıkması lazım. Kök 5'i hangisiyle çarparsanız doğal sayı olur? Elbette ki 3 kök 5 ile. Bakın 12 kere 3 zaten doğal sayı. 36 kök dışları 36. 5 kere 5 25. Arkadaşlar 25 kaç diye çıkıyordu? 5'te 36 çarpı 5 olur sevgili arkadaşlar ve kökten çıkmış olur. Ceyhan'ın olmamasının nedeni 1 olması arkadaşlar. Artı 1 çarptığımda yine kök 5'i verdiği için sevgili arkadaşlar. Yine buna bakalım. Karekök 18 sayısı hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı. Arkadaşlar 18'i bir kökten çıkarın. 9 kere 2. 9'da 3 diye çıkar. 3 karekök 2. Şimdi 18'i 3 karekök 2'yi doğal sayı yapmak için bizim kök 2'den kurtulmamız lazım. O zaman kök 2'yi kök 2'li bir şeyle çarparsak kök 4 olur ve kök 4 2 diye kökten çıkar arkadaşlar. Yani kök 2 ile çarparsak sonuç doğal sayı oluyor sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bölme işlemine gelelim. Bölme işleminde de şunu yapmamız gerekiyor. Aynı çarpma gibi çocuklar. Kök dışlarını bölüyorum, kendi arasında yazıyorum. Kök içlerini kendi arasında bölüyorum. Yani kök dışını böl, kök dışına yaz. Kök içini böl, kök içine yaz sevgili arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Bunların dışında zaten 1 var. 1'i 1'e böldüğümde 1 olur. Karekök. 48'i 3'e böldüm. 16 oldu sevgili çocuklar. 16 tabi böldüğünüzde köklü ifade kökten çıkıyorsa onu da çıkarmanız lazım. Artık bunu söylemeye de gerek yok. Kök 16 4 diye kökten çıkar. Evet, buna bakalım. Kök dışlarını böldüm, kök dışına yazdım. Köksüz yazdım, bakın dikkat edin. Karekök 16, 96. Bunlar birbirine bölünürse ne gelir? 6 gelir arkadaşlar. Cevap 4 kök 6. Bu kadar basit. Yani kök içlerini kendi arasında böl, kök dışlarını kendi arasında böl arkadaşlar. Bölünmezse de bırakacağız tabi. Şimdi 49 16'ya bölünmüyor ama şöyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar bu kökü dağıtabilirim. Yani şurada demek istediği şey şu. İkisine de ayrı kök koymaktansa bir tane kök koyarsınız, ikisini de içine yazarsınız. Bununla bu aynı sevgili arkadaşlar. Biz de o zaman bu kökü dağıtalım. Hem 49'a dağıtalım hem de 16'ya dağıtalım. 49 kaç diye çıktı? 7 diye çıktı. 16 kaç diye çıktı? 4 diye. Cevap kaçmış? 7 bölü 4 sevgili çocuklar. Evet, ister ortak kök içinde yazın, isterseniz pay ve paydaya böyle sorularda kökü dağıtın, hiç fark etmez. Geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz önce bunları açmamız lazım. 300, 100 çarpı 3'ten 10 karekök 3 eksi 48, 16 kere 3'ten 4 karekök 3 bölü 27 arkadaşlar 9 kere 3'ten 3 karekök 3. Önce yukarıdaki çıkarmayı yapalım. 10 kök 3'ten 4 kök 3 çıktı. Biliyorsunuz çıkarma işleminde de kök dışları kendi arasında çıkarılırdı. Eğer kök içleri eşitse. 10'dan 4 çıktı. 6. Ortak kök kök 3. Altta da ne var? 3 kök 3. Arkadaşlar kök 3'ler sadeleşir. Yani 1 kalır. O zaman 6 bölü 3 kaldı. 6 bölü 3 de nedir? 2'dir. Sakın kök falan koymayı unutmayın arkadaşlar. Ya da koymayın soru gerektiriyorsa. Şimdi buna bakalım. Bakıyorum yukarıda bir çarpma işlemi var. 6 kere 120 nedir? 720. Kök içleri kendi arasında çarpılabiliyordu. Bölü. Arkadaşlar altta ne var? 5 var. Şimdi kökler kendi içinde bölünüyor ve köklü çıkıyordu cevap. 720'yi 5'e böldüğümde 144 çıkar arkadaşlar. Ama ikisi de köklü olduğu için cevap da köklü. 144 tam kare bir sayıdır. Kaç diye çıkar kökten? 12 diye çıkıyor sevgili çocuklar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Fazla da uzatmadan şöyle kareköklü sayılarda bölme işlemi nasıl yapılıyor, çarpma işlemi nasıl yapılıyor, bunları işledik sevgili arkadaşlar. Mutlaka videoyu tekrar izlemeyi, konularını tekrar etmeyi unutmayın çocuklar. Sizlere başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.